Dün A B D'den bütün dünyayı etkileyecek çok önemli veriler geldi. Bugünkü videoda bu verilerin kriptolara etkisini, Bitcoin'i, Ethereum'u ve sizlerin istediği bir tane altcoin'i detaylı teknik olarak da inceleyeceğiz. Dostlar, sizlerden ricam videoya başlamadan önce gelip buradan Kripto Kampı ailesine ücretsiz katılın. Burada sizlere neler sunuyoruz? V I P kanalına özel erişim var. Üyelere özel işlemleri tartıştığımız sohbet grubunu açıyoruz yakında. Birebir özel desteğim var. Ayrıca borsanın sizlere özel komisyon indirimi var. Zaten M E X C borsası dünyanın en düşük işlem ücreti alan borsası arkadaşlar. Tek yapmanız gereken burada gördüğünüz linke tıklayın, kaydınızı oluşturun ve bana mesaj atın. Dostlar, dün A B D'den tarım dışı istihdam verisi, işsizlik rakamları ve ortalama saatlik kazançların aylık verilerini karşıladık. Bu veriler bizler için, hatta dünya için çok önemliydi. Kriptolara anlık etkisinin dışında Fed'in önümüzdeki dönemde A B D ekonomisini istikrara kavuşturmak için oluşturacağı politikaları da birebir doğrudan etkiliyordu. Önce bu verileri bir tartışalım, daha sonra kriptolara etkisini anlatacağım. İlk önce tarım dışı istihdam verisi beklentilerin üzerinde geldi. Tarım dışı istihdam verisinin beklentilerin üzerinde gelmesi istihdamın iyi olduğunu, aslında Fed'in elini güçlendirdiğini bizlere gösteriyor. Bu veriyle birlikte Fed'in önümüzdeki toplantıda, yani birkaç gün sonra olacak toplantıda faiz indirim ihtimali zaten azdı. Bu ihtimal daha da azaldı. Powell'ın eli güçlenmiş oldu faiz indirmeme konusunda. Burada kriptolar için aslında harika bir veri yok. Çok yüksek bir veri de gelmedi arkadaşlar. Beklenti yüz otuz üç bindi, yüz yetmiş yedi bin geldi veri. Ortalama saatlik kazançlar verisi ise aylık yüzde sıfır nokta on yedi artış gösterdi. Beklentiler yüzde sıfır nokta üçtü. Yani arkadaşlar beklentilerden yüzde elliye yakın daha az bir veri geldi. Beklenti farkı çok fazla. Sizlere küçük rakamlar olduğu için az gelebilir ama aslında öyle değil. Beklenti sıfır nokta üçtü, gelen veri ise sıfır nokta on yedi. Bu ne demek arkadaşlar? Ortalama saatlik kazançlarda ücret artışı çok yüksek olmazsa demek ki enflasyonda çok fazla yükseliş yoktur. Şey gibi düşünün. Bu ay maaşınız iki bin ya. Devlet maaş artışı yapacağı zaman çok fazla artış yapmıyor. Enflasyona göre normalde iki bin beş yüz yapması gerekiyorsa enflasyon bizlere artık iki bin yüze kadar getir yeter diyor gibi düşünün arkadaşlar. Bu veri bizlere enflasyonun baskılandığını gösterir. Enflasyon baskılanırsa Fed faiz indirebilir, korkmadan istediği gibi indirim yapabilir arkadaşlar. Bu veriler ışığında önümüzdeki günlerde Fed'in yapacağı toplantıda faiz indirim ihtimali zaten azdı. Şu anda kesinleşmiş oldu. Yani önümüzdeki toplantıda Fed faizi indirimi beklemiyoruz. Zaten beklemiyorduk arkadaşlar. O yüzden kriptolar kötü etkilenmedi.
Eğer Fed faiz indirimi bekleseydik ve bu verilerden sonra bu durum değişseydi kriptolar çakılırdı. Ama zaten piyasalar bunu fiyatladığı için ve biz de bu verilerle karşılaştığımız için kriptolar düşmedi. Aksine kriptolar yükseldi arkadaşlar. Çünkü ortalama saatlik kazançların beklentilerin altında artması enflasyonun düştüğünü gösterdi ve önümüzdeki toplantıda, Haziran toplantısında Fed'in faiz indirim ihtimali oldukça arttı. Bu sebeplerden dolayı kriptolar açıkçası birazcık yükselmeye başladı. A B D'den gelen verilerin kriptolara etkisi bu şekildeydi. Ayrıca Bitcoin'in yükselmesini sağlayan E T F şirketleri var arkadaşlar. BlackRock her gün yüz milyonlarca dolar Bitcoin alıyor. Adamlar dün altı yüz yetmiş beş milyon dolarlık Bitcoin aldılar. Önceki gün üç yüz elli iki milyon dolarlık, ondan önceki gün iki yüz altmış yedi milyon dolarlık Bitcoin aldılar. Her gün E T F firmalarından Bitcoin'e devasa girişler oluyor. O sebeple zaten bizim altcoin'lerimiz aynı yerde kaldı ama Bitcoin yeniden yüz bin dolar seviyesine kadar geldi. Ve bu girişler devam ederse önümüzdeki günlerde gelecek hafta Bitcoin çok rahat yüz bin dolar üstüne atar. Ama inşallah oralarda kalıcı olursa altcoin'ler de arkasından devam eder. Dostlar, altcoin'lerin bence hızlı bir şekilde yükselişe geçmesi için Ethereum'da kritik dirençlerin geçilmesi lazım. Özellikle Ethereum tarafında iki bin yüz bölgesini geçersek, iki bin sekiz yüz üç bin dolar bölgesine kadar gidersek altcoin tarafında yükselişler görebiliriz diye düşünüyorum. Gelelim gün içi likidasyon haritasına. Biliyorsunuz market maker likidasyon toplamayı sever. Likidasyon ne taraftaysa fiyatları oraya götürebilir. Bitcoin için kısa vadede likidasyon seviyesi yukarıda doksan sekiz bin yedi yüz dolar bölgesinde arkadaşlar. Gün içi işlem yapacaksanız T P noktanızı buraya kadar taşıyabilirsiniz. Geçelim teknik analize. Bitcoin günlük grafiğinde on yedi Aralık'tan devam eden düşüş trendinden sonra geri çekilme seviyesi Fibonacci sıfır nokta altı yüz on sekizin üzerine çıkmış durumda. Günlük grafikte burada gördüğünüz gri bölge üzerinde kaldığımız sürece bence yükselişimiz devam edecek. Çünkü Fibonacci sıfır nokta altı yüz on sekiz kale gibidir, çok iyi çalışır. Bitcoin buradaki gri bölge üzerinde kaldığı sürece bence ilk hedefimiz Fibonacci sıfır nokta yedi yüz seksen altı bölgesi yüz bir bin dolar olabilir. Günlük grafikte görünüm bu şekilde. dört saatlikte scalp işlem yapan arkadaşlarım Bitcoin'i bu şekilde takip edebilir. Bitcoin yirmi periyotluk ve elli periyotluk ortalamalar aktif destek olarak çalışıyor. yirmi periyotluk ortalama doksan beş bin dokuz yüz, elli periyotluk ortalama ise doksan beş bin yüz dolar bölgesinde. Arkadaşlar doksan beş bin yüz, doksan beş bin iki yüz, doksan beş bin üç yüz hatta bir önceki tepe noktaları. Yani baktığınız zaman dört saatlik grafikte Bitcoin buradaki yükselen üçgeni yukarı doğru kırdı ve yükselişine devam ediyor. dört saatlik grafikte görünüm olumlu. Günlük grafikte de görünüm çok olumlu. Zaten bütün dirençleri geçmiş durumdayız. dört saatlik grafikte sadece bir geri çekilme yaşarsak eğer Buradaki gri bölgeye kadar bir retest cevabı gelebilir arkadaşlar. Yani düşüşleri buradaki gri bölgeye kadar doksan beş bin üç yüz hatta doksan beş bin dolara kadar sağlıklı karşılayabiliriz. Hatta önemli olan buradaki yükselen trendin desteğine kadar gelip buradan bulacağı destek olabilir. Yani şu anda bir düşüş görürsek, anlık bir iğne görürseniz buradaki gri bölgeden korkmadan alım yapabilirsiniz arkadaşlar. Hatta gri bölge kırılırsa doksan beş bin dolar trend desteğinden bile alım yapabilirsiniz. O sebeple buradaki ortalamalar da zaten bizlere tam olarak oraları gösteriyor. Bitcoin'in genelde haftalık en düşük seviyesi destek ve direnç olarak çalışabiliyor. Aşağıda doksan beş bin yedi yüz dolar haftalık olarak geçen hafta gördüğü en yüksek seviyesiydi arkadaşlar. O yüzden burası çok önemli. Ayrıca yukarıda haftalık olarak gördüğümüz en yüksek seviyede doksan yedi bin dokuz yüz dolar. Az önce söylediğim gibi market maker'ın bulduğu likidasyon bölgesi de zaten bizlere buraları gösteriyor. Gün içinde işlem yapacaksanız bu seviyelere dikkat edebilirsiniz. Bitcoin için dört saatlik grafikte söylediğim destek dirençleri aslında saatlik grafikte sadece daha net görüyoruz. Bakın buradaki gri bölgede fiyat daha önce defalarca direnç olarak çalıştı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kere bu seviyeye fiyat saygı gösterdi arkadaşlar. Daha önce direnç olarak çalıştı. Şimdi ise bu bölge destek olarak çalışıyor. Eğer yukarı doğru yükseliş devam ederse doksan beş bin üç yüzleri zaten söylemiştim dört saatlik grafikte. Ama saatlik grafikte daha yakından daha hızlı işlem yapıyorsanız takip etmeniz gereken nokta bir önceki iki tane dip noktası. Burası bizlere doksan altı bin üç yüzü gösteriyor. Fiyat doksan altı bin üç yüz üzerinde kalıcı olursa yukarıda doksan yedi bin üç yüze kadar, buradaki direnç bölgesine kadar yükseliş gelebilir. Saatlik grafikte hızlı scalp yapmak isteyenler de buradaki seviyeleri takip edebilir. Geçelim Ethereum'a, bakalım Ethereum bizlere neler söylüyor. Dostlar, Ethereum günlük grafiğinde bence olumlu, kötü değil. Çünkü burada gördüğünüz gibi daha önce destek olarak çalıştı. Burada devasa bir alıcı iğnesi oluştu. bin yedi yüz elli dolardan tekrardan biz iki bin yüzlere kadar çıkmıştık. Daha sonra düşüş gerçekleşmişti ve yeniden bin dört yüzlere kadar inmiştik arkadaşlar. Ama ilk düşüşte tepkiyi bin yedi yüz elli dolardan alıp iki bin yüzlere kadar çıkmayı başarmıştık. Şimdi de burası yine destek olarak çalışıyor görünüyor. Günlük grafikte buradaki gri bölge, yani bin yedi yüz elli dolar bölgesi bence çok ama çok önemli. Hatta güçlü bir destek olabilir. Saatlik grafikte Ethereum'u incelerken yukarıdaki gri bölgeye fiyatın defalarca iğne atıp buradan geri döndüğünü görüyoruz. Hatta öyle normal iğneler de değil, çok büyük satıcılarla hep buralarda karşılaştık. Şuradaki iğneye bakabilirsiniz mesela. bin sekiz yüz kırk birden satış iğnesi geldi ve hemen ardından bin yedi yüz yetmiş dokuza kadar düşüş gerçekleştirdi arkadaşlar. bin sekiz yüz otuz bin sekiz yüz kırk dolar bölgesi saatlik grafikte Ethereum için önemli bir direnç olarak çalışıyor.
Düşüşlerde ise arkadaşlar sadece saatlik grafikte gün içi işlem yapan arkadaşlarım buraları takip edebilir. Bizlere buradaki gri bölge bin sekiz yüz on dolar, bin sekiz yüz on beş dolar bölgesi destek olarak çalışıyor. Yani saatlikte aşağıda bin sekiz yüz on dolar, yukarıda bin sekiz yüz otuz beş, bin sekiz yüz kırk doları takip edebilirsiniz. Fiyat bin sekiz yüz ona gelirse alım denersiniz veya bin sekiz yüz kırkı denerse yine alım deneyebilirsiniz. Çok fazla short denemeyin çünkü Bitcoin piyasası olumlu. Az önce söylediğim sebeplerden dolayı Bitcoin bütün grafiklerinde dirençleri kırmış durumda. Ayrıca E T F şirketleri tarafından da milyonlarca dolar para akışı olduğu için Bitcoin yürüdüğü zaman belki arkasından Ethereum da yürüyebilir. Zaten Ethereum dört saatlik grafiğinde gördüğünüz gibi hem elli periyotluk hem de yirmi periyotluk ortalamasına saygı gösteriyor arkadaşlar. Fiyat burada destekle karşılaşıyor ve yeniden yükselişine başlıyor. Ayrıca dört saatlik grafiğinde trend çizgisi çizdiğimiz zaman, trend kanalı çizdiğimiz zaman görüyoruz ki Ethereum'un sürekli birbiri üzerinde tepeler yapıyor ve aynı şekilde birbiri üzerinde dipler yaparak yükselişine devam ediyor. Sadece bir keresinde burada birbirinin altında dip olmuş arkadaşlar. Ama burası da sapma olarak gerçekleşmiş. Fiyat hızlıca tekrardan buradan toparlamış ve kanalın üst bandını hedeflemiş. O yüzden dört saatlik grafikte Ethereum'da buradaki yükselen kanalı çok rahat takip edebilirsiniz. Şu an bu dönemde sadece para Bitcoin'e aktığı için, Ethereum'da öyle hayal ettiğimiz yükselişleri yaşayamadığımız için Bitcoin yerinde kaldığı zaman altcoin'ler düşüyor. Bitcoin yükseldiği zaman altcoin'ler azıcık yükseliyor. Bitcoin'ler düştüğü zaman altcoin'ler daha sert düşüyor arkadaşlar. Maalesef AVAX'ta da görünüm aynı bu şekilde. Eğer Bitcoin toparlamazsa AVAX buradaki denge noktasını aşağı kırıp yeniden aşağıya yirmi otuz ikiye, daha sonra on dokuz yetmişe, daha sonra on dokuz kırklara, hatta en aşağıdaki desteğine on sekiz ellilere kadar, on sekiz altmışlara kadar düşebilir. Fakat bence AVAX şu anda kritik bir bölgede. Buradaki denge noktasında arkadaşlar. Bu denge noktası yirmi nokta altmış yirmi nokta ellinin altına sarkmadığı sürece bence destek tutabilir. Yukarı doğru hareket yeniden başlayabilir. Yukarı doğru hareket gelirse burada gördüğünüz gibi yirmi bir yirmi, daha sonra yirmi bir yetmiş direnç olabilir. Hatta en son yirmi üç dolara kadar yükseliş gelebilir arkadaşlar. AVAX'ta teknik seviyeleri bu şekilde takip edebilirsiniz. dört saatlik grafikte AVAX'ın trendini çizmeye çalıştığım zaman buradaki yükselen trendin çalıştığını gördüm ve fiyat şu anda buradaki yükselen trendin desteğinde. Yani tam olarak kader noktasında. Buradaki grafikte de söylemiştim. Denge noktası tutarsa yeniden yükseliş gelebilir. Ama denge noktası tutmazsa yeniden düşmeye başlarız. on sekiz ellilere kadar, on dokuz kırklara kadar düşüş gelebilir. Ama dediğim gibi şu anda AVAX kritik bir bölgede arkadaşlar. Yükselen trendin tam destek bölgesinde, trendin sıçrama yerinde. Buradan sıçrama gelebilir açıkçası.
Dostlar, bugünlük benden bu kadar. Uzun zamandır video yapmıyordum. Sürçülisan ettiysem affedin. Bundan sonra da her gün videolarımı yapmayı düşünüyorum. Sizlerden ricam kanalıma abone olun ve Kripto Kampı ailesine ücretsiz bir şekilde videonun açıklamalar kısmında katılın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar dilerim.